İyi akşamlar diliyorum. Kayseri'ye sonsuz sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bu soğuk kış günlerinde birazcık da şiirle ısınalım diyorum. Sevgi tohumları ekilsin yüreklerimize. Ruhum başka bir diyarda, anlatsam bilemezsin ama bir gün anlarsın. Masal gibi bir yer, iki tepenin arasında, ağaçların altında, yeşil bir alanda. Gökyüzü bana doğru eğilmişken saçlarında baharı hissettiğim Ağustos böceklerinin bitmeyen senfonisinde, hayatın, yaratılanın muhteşemliği karşısında boyun eğiyorum. Gözümdeki yaşları elimle silerken kalbimde hissettiğim o sevgi anlatılamaz. Küçücük ellerin, yaşamın, yaratılışın en güzel halini bana hissettiriyor. Büyüdüğün zamanı hayal etmeye çalışıyorum. Saçlarını kokluyorum. Saçlarına sanki altın serpiştirmişler, öyle ışıldıyor. Gözlerinde geleceği görebilir miyim diye bakıyorum. Sana sarıldığım zaman anlatamayacağım bir sevgiyi yaşıyorum. Sevgimi kalbime binlerce defa taşıyorum. Anlatsam anlamazsın. Bir gün yaşayınca anlarsın. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle dolsun kalpler. İyi akşamlar.